Merhaba, ben Antalya Lara Bahçeşehir Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Pınar Cihangir Yenice. 9. sınıf öğrencilerimizle ilk önce oryantasyon sürecimizi başlatıyoruz. Oryantasyonda okulumuzun kuralları, düzenimiz hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Öğrencilerimize Master 6 ders programları içeriğinde eğitimler veriyoruz. Amacımız öğrencilerimizin portfolyo dosyalarını doldurmak ve okulumuzdan mezun oldukları süre içerisinde vizyon kazandırmak. Öğrencilerimize uygulamış olduğumuz kişiye özgü öğrenme modeli KÖM envanterinde öğrencilerimizin verimli ders çalışma tekniklerini, ilgi alakalarını, yeteneklerini keşfedip velilerimize, öğretmenlerimize ve öğrencilerimize geri bildirimde bulunuyoruz. Öğrencimizin kendisini tanıyabilmesi, nasıl ders çalışırsa daha başarılı olabileceğine dair bilgilendirmeler yapıyoruz. 9. sınıf öğrencilerimizi farklı kulüplerde kendilerini gerçekleştirebilmeleri adına etkinliklere dahil ediyoruz. Okulumuzda var olan kulüplerimizden MUN kulübümüz, Münazara kulübümüz bunlardan birkaçı. Öğrencilerimizin kendilerini gerçekleştirebilmek adına bu kulüplerde etkinliklere katılıp ilerleyen süreçlerde kazanacakları özgüvenlerine destek olmaya çalışıyoruz. 10. sınıfta alan seçimi sürecimiz başlıyor. Alan seçimi sürecimizde gelecek tasarım dosyamızla beraber öğrencilerimizin kişilik özellikleri, ilgi alanları, yetenekleri, hayata bakış açılarını irdeliyoruz ve bunlarla beraber kendilerini gerçekleştirebilmeleri adına geri bildirimlerde bulunuyoruz. Bahçeşehir Lara kampüsümüzde öğrencilerimizi dolu dolu geleceğe hazırlıyoruz.